Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında geçtiğimiz gün Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni teşvik paketi yasasına dair belirsizliğin sürmesiyle güne yatay bir başlangıç ile başlayan doların Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamaları sonrası yukarı yönlü ivmesini hızlandırmasının ardından altın üzerinde baskı oluşurken gün sonunda değerli metalin kayıplarını derinleştirdiğini görmüştük. Bugün ise yayımlanacak olan Federal Açık Piyasa Komitesi toplantı tutanakları öncesi zayıf veri ekonomik akışı devam ederken Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Demokratlar ile yeni teşvik paketine ilişkin görüşmeleri seçime kadar sonlandırması sonucu ons altının dünkü kayıplarının bir kısmını geri kazandığını görürken gün sonunda yukarı yönlü sınırlı hareketlerini sürdürdüğünü gördük. Ons altına teknik olarak baktığımızda 1886 dolar seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. Azalan talep ile birlikte ons altının aşağı yönlü hareketlerine devam etmesi durumunda sırası ile 1880, 1872 ve 1864 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Olası bir yukarı yönlü harekette ise 1892, 1900 ve 1910 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gram altın tarafında ise geçtiğimiz salı günü Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamaları sonrası dolar çevresinde gözlenen hareketler sonucunda kurda yukarı yönlü sınırlı hareketler takip edilirken değerli metaldeki satış baskıları ile birlikte gram altında da aşağı yönlü hareketlerin sürdüğünü gördük. Çarşamba günü ise dikkatler Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Demokratlar ile yeni teşvik paketlerine ilişkin görüşmeleri seçime kadar sonlandırma kararı ve Federal Açık Piyasa Komitesi'nin 15 Eylül ile 16 Eylül tarihleri arasındaki toplantısının tutanaklarının üzerinde olmaya devam ederken kur ve ons altın tarafındaki yükselişlere paralel olarak gram altında da yükselişlerin sürdüğünü gördük.
Gram altına teknik olarak baktığımızda 478 Türk Lirası seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. 476 destek seviyesinin üzerinde kaldığı sürece gelebilecek alımlarla birlikte yukarı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda sırası ile 480, 483 ve 486 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satışlarla birlikte gram altındaki eğilimin aşağı yönlü hareketlerinde ise 476, 474 ve 471 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Pound dolar paritesinde ise geçtiğimiz gün İngiltere'de ve Amerika Birleşik Devletleri'nde zayıf veri ekonomik akışı devam ederken dikkatler Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Demokratlar ile yeni teşvik paketine dair görüşmelerinin seçime kadar sonlandırma kararı ve Federal Açık Piyasa Komitesi'nin 15 ile 16 Eylül tarihli toplantısına ait tutanaklar üzerindeydi. Gün içerisinde devam eden Brexit belirsizliğine ek olarak dolar çevresindeki zayıf görünüm paritedeki aşağı yönlü hareketleri sınırlandırırken gün sonunda paritenin yukarı yönlü hareketlerini sürdürdüğünü gördük. Pound dolar paritesine teknik olarak baktığımızda 1,2930 seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. 1,2870 destek seviyesinin üzerinde kaldığı sürece gelebilecek alımlarla birlikte paritedeki yukarı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda sırası ile 1,2990, 1,3050 ve 1,31 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satışlarla birlikte paritedeki eğilimin aşağı yönlü hareketlerinde ise 1,2870, 1,2820 ve 1,2760 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları.
Dolar yen tarafında ise geçtiğimiz çarşamba günü Japonya'da ve Amerika Birleşik Devletleri'nde nispeten zayıf veri ekonomik akışı devam ederken dikkatler Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Demokratlar ile yeni teşvik paketlerine ilişkin görüşmelerini seçime kadar sonlandırma kararı ve Federal Açık Piyasa Komitesi'nin 15 ile 16 Eylül tarihli toplantısına ait tutanaklar üzerindeydi. Gün içerisinde takip edilen gelişmelere ek olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde 10 yıllık tahvil faizlerindeki toparlanma, dolar çevresindeki zayıflığa rağmen pariteye destek olmayı sürdürürken paritenin 106 seviyesi üzerindeki hareketlerini yakından takip ediyorum. Dolar yen paritesine teknik olarak baktığımızda 105,90 seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. 105,70 destek seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda sırası ile 106,15, 106,30 ve 106,50 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satışlarla birlikte paritedeki eğilimin aşağı yönlü hareketlerinde ise 105,70, 105,50 ve 105,20 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.